Merhabalar. Bugün en çok zorlandığınız konulardan biri hakkında konuşmak için bu videoyu yapmaya karar verdim. Daha çok sorular dirençler üzerine geldiği için bugün dirençlerle ne yapacağımızı konuşacağız. Aynı zamanda da manifesti birazcık konuşacağız sizinle. Bu da manifesti kimin yaptığıyla ilgili, hayatınızda bir şeyleri gerçekleştiren kişinin kim olduğuyla ve gerçek doğanızla uyumlanmakla ilgili bir sohbet olacak bugünkü. Özellikle dirençlere direnmek noktasında çok fazla bu hafta danışanlarımla konuştum ve görüşmeler yaptım. Daha çok burada takılıyor insanoğlu. <laughs> Burada sanırım en çok zorlanıyor. Çünkü iki farklı deneyim varmış gibi hissediyor insan. Bir tanesi üç boyutlu realite, bir tanesi de ruhsal deneyim. İkisi sanki farklı yerlerdeymiş, farklı yerlerde yaşıyormuş veya farklı yönlere doğru gidiyorlarmış gibi hissediyor. En başta anlatınca, prensipleri öğrenirken de düşünce, bilinç, akıl, bunları öğrenirken de enerji geçişlerinin düşünce olduğunu, bilinç olarak, ruh olarak, farkındalık olarak bizim bunları fark ettiğimizi ve her şeyin arka planında büyük bir aklın bunu yarattığını ve yönettiğini öğrenirken de bütün bunların içinde tıpkı bir havuzun içinde yaşar gibi bizim yerleştirildiğimizi bu dünya deneyimine öğrendiğimizde sanki vücutlarımız ayrı yerleştirilmiş, ruhumuz <laughs> ayrı yere yerleştirilmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da zihniniz belki farklı bir şey söylerken iç sesiniz ve ruhunuz, kalbiniz sizi farklı bir yöne yönlendirmeye çalışıyor olabilir ve böylece kafanız çok fazla karışıyor olabilir deneyiminizde. En çok bu noktada aslında danışanlarım bir direnç olarak tanımlıyorlar bunu. Yani Deniz Hanım, ben iç sesimi tam dinliyordum ki <laughs> zihnim farklı bir şey söyledi ya da üç boyutlu dünyada farklı bir şey tezahür etti. Ne yapacağım şimdi ben? Yani bununla ne yapmam gerekiyor? Çok kötü hissettim kendimi ya da istemediğim bir şey gerçekleşiyor. Oysa ki ben istediğim şeyi seçmiştim. Ama galiba tam olarak seçemedim. Galiba bir yerde yanlış yapıyorum. Neden istemediğim şey sürekli tezahür ediyor? Ya da neden sürekli kendimi kötü hissediyorum? Ya da bu deneyimi nasıl kontrol altına alacağım? Sürekli kontrol altına almaya çalıştıkça daha da çığırından çıktı işler gibi söylemler oluyor. Benim de deneyimim aynı şekildeydi. Hatta hala bazen o döngüye ben de girebiliyorum. Bilincim düşük olduğu zamanlarda, fark etmediğim <laughs> zamanlarda zihnim beni ele geçirip düşüncelerin içinde kendimi onlarla boğuşurken tıpkı böyle öcülerle savaşmak gibi olmayan şeylerle savaşırken bulabiliyorum. Diyebilirsiniz ki o zaman düşünceler yok mu? Ya da enerji geçişleri yok mu? Hani biz o enerjinin içinde yaşıyorduk. Hani her şey enerjiydi ve biz o sistemin içerisine yerleştirilmiştik. Evet, tam olarak böyle. Onlar var. Üç boyutlu realitede olan Biten de var. Onları görmezden gelin dediğimizde onlar yokmuş gibi, onlar hayal ürünüymüş gibi davranın aslında demek istemiyorum hiçbir zaman size. Onları görmezden gelin demek aslında onların geçici olduğunu fark edin. Onların sadece geçici bir tezahür olduğunu fark edin demek. Keza düşünceleri görmezden gelin dediğimde de düşünceleri olmadığını, onları yok sayın, onlar yokmuş gibi davranın demek istemiyorum aslında burada. Burada düşüncelerin de geçici olduğunu gözlemleyin demek istiyorum. O yüzden aslında bir şey görmezden gelmek demek o yokmuş gibi davranmak ya da atıyorum bankada şu kadar borcunuz varken, evliliğiniz iyi gitmiyorken ya da hayalleriniz gerçekleşmiyorken, istediğiniz şeyleri bir türlü gerçekleştiremiyorken, aa yok ya öyle değil, <laughs> öyle değil ya aslında <laughs> böyle falan gibi e, böyle zihninizde bu yokmuş gibi davranın demek istemiyorum. Her şey tezahür edebilir. Hepsi var. Hepsi gerçekliğin bir parçası, her deneyim. Ancak bunlar geçici birer deneyim. Yani geçici olduğu için zaten görmezden gelip hayal gücümüze, bilincimize, gerçek seçimleri yapan ruhumuza doğru bakmaya ve gerçek bilgeliğe, yani bizi o vizyonları, bizi o nasipleri, bizi o yol haritasını gönderen bilgeliğe doğru bakmamızı ve düşünce geçişlerine çok fazla takılmamamız gerektiğini aslında anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki insanız, tabii ki düşünceleri hissediyoruz. Tabii ki her tür enerji geçişini, bu bir baş ağrısı da olabilir, bir karın ağrısı da olabilir, bir şeyin tezahür etmesi de olabilir fiziksel alemde. Bunların hepsi enerji geçişi, hepsi düşünceyle yaratılıyor, hepsi enerjiyle yaratılıyor. Bunların hepsi olacak ve biz bunların içinde bazı hisler hissedeceğiz. Hepsini hissediyor olacağız açıkçası söylemek gerekirse. Dolayısıyla burada hislerinizi görmezden gelin demek istemiyorum. Zaten videoları izlerseniz hep hislerinizi hissedin. Bu sizde neye sebep oluyorsa hepsini hissedin diyorum sürekli. O yüzden olanı görmezden gelin derken olandan kaçın, olanı yadırgayın ya da olanı yokmuş gibi zihninize gidin, yokmuş gibi yapın gibi bir şey söylemiyoruz hiçbir zaman. O yüzden burada aslında manifest nedir? Yani bir şeyin gerçekleşme süreci nasıl oluyor ve üç boyutlu realiteyle spiritüel alem aslında nasıl tek bir alem ve ikisi de realiteyi yansıtıyor bize. Bunu birazcık aslında size netleştirmek istiyorum. En çok zorlandığınız şey dediğim gibi direnç diye adlandırdığınız şeyler. Aslında onları birer direnç olarak adlandırmazsak, sadece birer geçiş, birer tezahür olarak görürseniz ve enerjiyle yaratıldığını, düşünceyle yaratıldığını görürseniz, hiçbir tanesi sizin suçunuz değil ya da hiçbir tanesi sizin illa siz bir şey yapıyorsunuz ve onun sonucu olarak gerçekleşiyor değil.
Evet, bazıları bunun sonucudur, bazıları değildir. Ancak genel olarak baktığımızda bütün bu negatif hisler ya da istemsiz, sizin istemediğiniz meydana gelen şeyler süreçteki bunlarla savaşmayı bıraktığınızda aslında bunu nasıl yapacaksınız? İşte anlayış derinliği burada devreye giriyor. Onların birer düşünce olduğunu, onların birer enerji olduğunu, onların birer geçiş olduğunu ve her şeyin boşlukta sadece yükseldiğini görürseniz, her şeyin aslında bilincimize, farkındalığımıza geldiğini ve sonra geçtiğini, geldiğini ve geçtiğini, geldiğini ve geçtiğini, tıpkı birer dalga gibi ya da bir şeyin köpürmesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Düşünceler ya da tezahürler de bu şekilde. Bir şey geliyor farkındalığınıza, sonra geçiyor. Bir şey geliyor farkındalığınıza, sonra geçiyor. Bunlarla kendinizi tanımladığınızda sizin deneyimsel olarak, yani hissiyatsal olarak hayat deneyiminiz kötü olmaya başlıyor. Çünkü mesela istemediğiniz bir şey oldu ve siz de şöyle dediniz o olay karşısında, böyle bir şekilde bunu karşıladınız. Aa evet, işte ben şöyle yapmıştım ya, o yüzden böyle söyledi, o yüzden böyle oldu. Ben şunu yapmıştım, hata yapmıştım, o yüzden bunu yaşıyorum şu anda. Direkt bununla, olayla, düşünceyle, tezahürle kendinizi o enerjiyle tanımladığınızda, ki bu doğru bir şey değil, tanımladığınız anda, doğru bir şey değil ama insanın yaptığı bir şey. <laughs> Bundan tanımladığınızda kendinizi aslında sistemi anlamadığınız için tanımlıyorsunuz kendinizi bir. İkincisi insan olduğunuz için tanımlıyorsunuz. Çünkü bunu hepimiz yapıyoruz doğal olarak farkında olmadan. Bunu yaptığımızda bu işte bir direnç yaratıyor. Çünkü aslında olan şey bir enerji açığa çıkıyor, bir enerji geçişi söz konusu, bir düşünce akışı söz konusu. Mesela arkanızdan böyle düşüncelerin aktığını düşünün sürekli. Sizin de bazılarını tutup böyle ana getirdiğinizi düşünün. Onun gibi yapmış oluyorsunuz aslında. Oysa ki onlar sadece bir meteor yağmuru gibi sürekli akan bir enerji selinin içinde yaşadığınızı düşünün. Çünkü sistem bu şekilde çalışıyor. O yüzden biz de bilinç olduğumuz için onlar farkındalığımıza geliyor, yükseliyor ve geçiyor, yükseliyor ve geçiyor, farkındalığıma geliyor ve geçiyor. Dolayısıyla onunla kendimi tanımlamadığımda, onunla savaşmadığımda, onu ittirmediğimde, onu ya da ittirebilirim insan olduğum için ya da onunla savaşabilirim insan olduğum için yine. Bunu fark edip, aa okey, şu an yine düşüncelerimle savaşıyorum. Şu an yine <laughs> tezahürlerle savaşıyorum. Şu an yine hislerimle savaşıyorum, enerjiyle savaşıyorum. Onunla kendimi tanımlamamla savaşıyorum. Onu ittirmeye çalışıyorum. İçimde böyle garip hisler açığa çıkıyor. Artık ne olursa işte bu kıtlık olabilir, yokluk olabilir, değersizlik olabilir, yetersizlik olabilir, sevgisizlik olabilir, her tür negatif deneyim olabilir.
Burada ne hissediyorsanız o aslında bu illüzyonun bir parçası. İllüzyonu yaratan şey düşüncelerle kendinizi tanımlamanız. Düşünceler siz değilsiniz oysa ki. Size ait de değiller. O yüzden onunla tanımladığımızda kendimizi herhangi bir düşünceyle ya da hisle ya da açığa çıkan bir tezahürü farklı bir şekilde yorumladığımız zaman, ona bir anlam kattığımız zaman, çeşitli şekillerde algı kattığımız zaman, ki algıyı da düşünceyle katıyoruz yine. O anda direnç dediğimiz şey oluşuyor. Aslında bir direnç yok. <laughs> Yani biz o direnci de yaratmıyoruz. Yani bir direnç yok. Hiçbir zaman bir direnç yok. Sadece orada bu direnç gibi hissettiriyor bize. Hı, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu direnci, direnç diyelim, parantez içinde direnç diyelim buna. Burada bu direnci aslında kırmak için bunun fark etmeniz gerekiyor. Birincisi sistemin nasıl çalıştığını fark etmelisiniz. Yani geçmiş olmadığını, gelecek olmadığını, sadece her şeyin anda gerçekleştiğini, anda fark edebileceğinizi, anda değişiklik yapabileceğinizi, anda düşüncelerin doğduğunu ve öldüğünü, doğduğunu ve öldüğünü ve bu geçişin sizin elinizde olmadığını, onların kendiliğinden yüzeye gelip kendiliğinden gittiklerini ve sizin sadece bilinç olarak bunları farkındalık olarak hissettiğinizi gözlemledikçe, fark ettikçe onlara izin vermeye başlayacaksınız. Ve onlarla kendinizi tanımlamaları, bu direnci hissetmemeye başlayacaksınız. Çünkü onlara nötr bir şekilde bakabilmeye başlayacaksınız. Yani bir adım geride durmak gibi de düşünebilirsiniz bunu. Onlar geliyor ve geçiyor. Tezahürler de aynı. Üç boyutlu realitede bir şeyler oluyor. Sizinle ilgili değil. Evet, yapmanız gereken, bilgelikle atmanız gereken adımlar olabilir. O an zaten anda yine bilgeliğiniz size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Mesela çorba taşarken altını kıs diyor mesela. <laughs> Direkt söylüyor oradaki tezahürde. Ya da birisi size bağırırken belki size sus diyor. Ya da belki kendini savun diyor. Bilmiyorum. Ya da belki istemediğiniz nahoş bir olay yaşadınız. Atıyorum kaza olabilir, herhangi bir şey. Orada bilgelik sizi yönlendiriyor ne yapmanız konusunda. Bu acil bir şey yapmanızı da gerektirebilir. Sakin bir şekilde kalmanızı da gerektirebilir. Orada bilgelik ne diyorsa o duruma özel o an için size zaten söylüyor oluyor. Bu da yine anda tezahür ediyor. Bu da yine anda farkındalığınıza geliyor. O yüzden manifest eden, yani gerçekleştiren her zaman yaratıcı, yani akıl prensibi. Ve biz de onun içinde yaşadığımız için bunun bir parçasıyız. Hissediyoruz, bütün manifesti hissediyoruz, bütün tezahürleri, bütün düşünceleri, bütün enerjileri hissediyoruz. Her şey manifestin bir parçası.
Manifest diye neye diyoruz aslında? Biz istediğimiz şeyi gerçekleştirmeye aslında manifestation diyor insanlar. Tabii yine İngilizce bir tabir, gerçekleştirmek demek. Hayallerimizi gerçekleştirmek söz konusu olduğunda sanki kendimiz, biz, ben, Deniz olarak, beden ve zihin olarak, bu karakter olarak bir şey gerçekleştirmem gerekiyor, bir şey yapmam gerekiyor da yapamıyormuşum gibi ya da eksik yapmışım gibi ya da tam kaçıracağım, yapamayacağım gibi <laughs> hissediyorum. Ya da hissettiğinizi söylüyorsunuz. Ben de aynı şekilde hissediyorum bu illüzyona düştüğüm zamanlarda. Ama sistemi öğrenmeye başladıkça, anlayışın derinleşmeye başladıkça benim bir şey yapmadığımı görüyorum. An var ve an da bana tamamlanmış bir yol haritası, tamamlanmış bir vizyon, tamamlanmış bir adım, bir yönerge, bir GPS sinyali gibi bir yönlendirme geliyor. Bir bilgelik geliyor. Bu anda geliyor. Ve onu, o vizyonu, o yönlendirmeyi, o haritayı, tamamlanmış halini ben düşünüp yaratmadım. Ya ben yapmadım yani. Onu ben yapmadım. Mesela şu an biz bir kafe oluşumu içerisindeyiz. Bir kitapçı aynı zamanda burası. Bu vizyonu ben yerine getirmedim. Ben yapmadım. O yüzden bu vizyon geldiğinde bunu manifest edecek olan kişi de ben değilim. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde bizim yaptığımız bir şey yok. Zihinsel olarak bizim yaptığımız bir şey yok. Ya da bedensel olarak da bizim yaptığımız bir şey yok. Evet, ben bir şeyler yapmıyor muyum? <laughs> Yapıyorum ama ben tam olarak manifesti ben yapmıyorum. Yani gerçekleştirmeyi ben yapmıyorum. Neden? Çünkü düşünceleri ben akıtmıyorum. Meteor yağmuru gibi <laughs> bütün bu evreni, kainatı ben yaratmıyorum. Dolayısıyla gerçekleştirme işini hiçbir zaman ben yapmıyorum. Ben sadece an olduğunu fark ediyorum. Farkındalık olduğumu fark ediyorum. Düşüncelerin, enerjinin, tezahürün nasıl bir yapıya sahip olduğunu fark ediyorum. Orada bana gelen bilgeliği takip edip o bilgelikle birlikte hareket etmeye doğru gidiyorum. O bilgelik gelmiyor sadece. Zihinsel düşünceler, bir sürü düşünce, bir sürü kendimi tanımladığım, savaştığım vesaire bir durum da var. Bu da olayın bir parçası, bu da yaşantımın bir parçası. Ve bütün bu yaşantımın parçasında bunları da yine fark ediyorum. Ancak bunun ne olduğunu bilirsem, nasıl çalıştığını bilirsem, nasıl bir sistematiği olduğunu, nasıl bir yapısı olduğunu, düşüncenin holografik olduğunu, benim karakterime özel bir şekilde gelip gitmediğini, benimle alakasız olduğunu ve bana zarar veremeyeceğini, hepsini hissedeceğimi, her zaman hissedeceğimi, bunların hepsini bilirsem ki bunu ancak test ederek, fark ederek, daha çok fark ederek görebilirsiniz. Bilincinizi fark ederek yükseltebilirsiniz. Çünkü bilinç zaten farkındalık demek. Fark etmeden de farkındalığı yükseltmeniz mümkün değil. O yüzden zaten test edin diyoruz. Çünkü Benim kendi farkındalığım, kendi bilincim bana özel. Sizin bilinciniz size özel. Sizin zihin yapınız size özel. Sizin anlayış derinliğiniz, farkındalık seviyeniz size özel. Nasıl bir aşamadasınız? Ne kadar farkındasınız? Sistemin çalışma biçimini ne kadar biliyorsunuz? Ne kadar bunu hayatınıza getirdi biliyorsunuz? Buna bakabilirsiniz mesela. Ne kadar bildiğinizi, ne kadar anlayışınızın derin olduğunu günlük hayatınızdaki uygulamalara bakarak görebilirsiniz. Burada bir teknik yok. Yani sadece sistemin çalışma biçimini anlamak var. O yüzden herhangi bir teknik kullanmıyoruz. Yani direnci aşarken şu teknik kullanın, işte şöyle yaparsanız böyle olur, öyle yaparsanız böyle olmaz gibi bir şeyden de söz etmiyoruz. Sadece burada farkındalığı arttırmak ve bilincinizi yükseltmek, hayatın nasıl işlediğinde anlayışınızı derinleştirmek söz konusu. Çünkü oyunun kurallarını bilirseniz ona uyumlu hale gelebilirsiniz ve onun içerisinde daha rahat edersiniz. Ama oyunun kurallarını bilmezseniz her an bir eziyete, bir işkenceye dönüşebilir ve hayatınız yanlış yanlış yerlere gittiğinde de ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu hayat nasıl bir hayat? Şunu anlamıyorum, bunu anlamıyorum. Atıyorum yaratıcıyı anlamıyorum, tezahürü anlamıyorum, manifesti anlamıyorum, farkındalığı anlamıyorum. Ben kimim onu anlamıyorum. Bu noktalara gitmeye başlarsınız. Ben oradaydım, oradan geliyorum. <laughs> Oradan biliyorum zaten. O yüzden sistemin nasıl çalıştığını anlamak çok önemli. Hem günlük hayat deneyimimizde, gününüz çünkü ay oluyor, ayınız yıl oluyor, yılınız ömür oluyor. O yüzden anlık, günlük, her an çok önemli. Her anı güzel yaşamak, şahane yaşamak önemli. Her anı yaşayabilmek önemli. Tabii ki bu mümkün olmayacaktır. Çünkü insanız, andan kopacağız. Zihnimiz bizi oralara, buralara, geçmişe, geleceğe, her yere yönlendirecek. Bir sürü kaygı, korku, bir sürü his yaşayacağız tabii ki. Burada böyle ideal %100 anda kalmaktan zaten söz etmiyoruz. Ancak bu farkındalıkla yaşam, sistemin nasıl çalıştığını bilerek yaşam size düşüncelere, tezahürlere, hislere direnmediğiniz, daha rahat bir şekilde hayatın içinde var olabildiğiniz, bir şeyleri tezahür ettirme çabası ya da bekletme çabası içine girmediğiniz, efordan, gereksiz efordan, gereksiz acıdan, gereksiz beklemelerden uzaklaşarak direkt hayalinize gitmenize sebep olacak. Ve aynı zamanda sadece hayalinize giderken bu size yardımcı olmayacak. Andaki deneyiminizi de çok geniş bir hale getirecek. Çünkü neden? Normalde insan zannettiğimizde kendimizi sadece bu beden ve zihin minik bir insan varlığı olduğumu zannettiğimde bu hayatın içerisinde, yani ruhumun kesinlikle farkında olmadığım zaman Nasıl bir deneyim oluyor? Dar bir deneyim oluyor. Düşüncelerden kaçtığım, hisleri baskılamaya çalıştığım, bağımlılıklarımla, çeşitli yöntemlerle kaçtığım, yüzleşmekten kaçtığım, korktuğum vesaire bir minik minik minicik bir hayat deneyimi oluyor. Bir şeyleri tezahür ettirmeye çalışıp yapamadığım ya da zorladığım, zorla bir şeyleri yapmaya, oldurmaya çalıştığım bir hayat oluyor. Çünkü tezahür ettiren zaten ben değilim yani bu minik insan değil. Zihin de değil, beden de değil. Bunlar hiçbir şey değil yani. Bunlar tezahür etmiyor. Bu tezahür eden düşünceyle yapılmış bir beden, holografinin bir kısmın bir parçası. O yüzden bu deneyim çok dar bir deneyim. Ancak ana geldiğimde kendimin farkındalık olduğunu, kendimin bilinç olduğunu, hareket etmediğimi, duran bir varlık olduğumu, bir gözlemci olduğumu ve gözlemci olarak perspektifimi seçebileceğimi, bu hakkın, bunun bana verilen bir yeti olduğunu, burada bir özgürlüğüm olduğunu, deneyimimi seçebileceğimin özgürlüğünün olduğunu, bir kurban olmadığımı, bir gücümün olduğunu, yaratımla birlikte akan ve yaratımı gerçekleştiren kişinin aslında katılımcı olarak ben olduğumu ama bütün tezahürü gerçekleştiren kişinin de yaratıcı olduğunu fark ettiğimde düşüncelerin her zaman hayatın bir parçası olacağını ve düşünceleri her zaman %100 oranında hissedeceğimi ve onlarla kendimi tanımladığımda deneyimimin daralacağını, onları serbest bıraktığımda, ki zaten serbestler, <laughs> serbest olduklarını gördüğümde ve onların sadece birer deniz dalgası gibi sürekli bir geçiş içerisinde, sürekli bir akış içerisinde olduklarını gördüğümde artık onların içinde rahat bir şekilde takılmayı öğrenebileceğim. Yani dalgaları kontrol etmeye çalışmak gibi düşünün yüzerken. Bu çok saçma bir yüzme deneyimi olur. Ki bazen yapıyoruz belki de. <laughs> Dalgaların içinde kendimizi kontrol etmeye çalışıyoruz. O yüzden ne dalgaları kontrol edelim ne de kendimizi kontrol etmeye çalışalım. Sadece gözlemleyelim. Sadece farkında olalım. Sistemin nasıl çalıştığını test edebiliriz böylece. Kim olduğumuzu görebiliriz. Kim olmadığımızı görebiliriz. Nasıl bir gücümüz olduğunu, nasıl bir güçsüzlüğümüz olduğunu görebiliriz. Her şeyde anlayışımızı derinleştirebiliyor bu. Bunu fark etmek, prensipleri öğrenmek o yüzden çok önemli. Yani kendimi örneğin işte ben anksiyete deneyimi yaşadım çok uzun senelerce. Anksiyete, stres, panik ve bunların hepsinin dışarıdan geldiğini, dışarıdaki koşullardan geldiğini, Ya da zihnimin böyle bir yapısı olduğunu düşünüyordum her zaman. Yani bazen dışarıdan geliyordu, bazen zihnimden geliyordu. Öyle algılıyordum. Ama tek paradigmayı öğrendiğimde yani sadece ve sadece düşünceler içimden kaynaklanıyor. Çünkü içinde yaşıyorum. Düşünceleri ancak bilinç olduğum için içsel olarak hissedip onlarla kendimi tanımlayıp ya da tanımlamamayı ben seçebilirim. Ve böyle bir seçim şansım var. Ben anksiyetik düşünceleri kendimle tanımlıyordum. Yani anksiyete benim. Ben anksiyetiyim. Böyle yapıyordum. <laughs> Bunun farkında değildim. Bunun işte dediğim gibi daha çok stresin vesaire dışarıdan kaynaklandığını zannediyordum. O yüzden içeriden geldiğini gördüğümde ve seçim şansım olduğunu gördüğümde ve ne yaptığımı fark ettiğimde, sistemin nasıl çalıştığını fark ettim, benim buna nasıl bir katılımım olduğunu fark ettiğimde olayı değiştirebiliyorum. Algımı değiştirebiliyorum, tezahürü değiştirebiliyorum, hepsini değiştirebiliyorum. O yüzden bu çok önemli. Yani bütün deneyiminizin değişmesi için, kendi gücünüzü bir kere fark etmeniz için çok önemli. Burada direkt katılım biçiminiz belirliyor her şeyi. Direkt algılayış biçiminiz belirliyor her şeyi. Direkt anlayışınızın derin olup olmaması hayat deneyiminizi belirliyor. Hayat deneyiminizin geniş olup olmadığını ya da dar olup olmadığını belirliyor. Ya da anı kaçırıp kaçırmayacağınızı belirliyor. An böyle benim için ara sıra yakaladığım bir <laughs> şeydi. Ara sıra anı yakalayabiliyordum. Ara sıra seçim yaptığımı hissedebiliyordum. Ara sıra tezahüre katkım olduğunu hissedebiliyordum. Ara sıra tesadüfen, bilmeyerek yani yaptığım bir şeydi. Ama bilinçli bir şekilde bunun nasıl işlediğini gördükten sonra artık çok daha rahatım. Çünkü bir şey manifest etmeye çalışmıyorum. Vizyonları aklıma getirmeye çalışmıyorum. Sayfalarca yazı yazmıyorum. Şu oldu, bu oldu, bu olacak <laughs> vesaire gibi. Ondan sonra anda düşüncelerimi kontrol etmeye çalışmıyorum. Çalıştığım zaman kendimi daha rahat bir şekilde serbest bırakabiliyorum o deneyimin içine de. Ve kendime karşı daha şefkatliyim oraya düşük bilinçte olduğum zamanlarda özellikle. Kendime ve çevremdekilere karşı daha fazla şefkat geliştirebiliyorum. Ve bu çok daha rahat bir şekilde nefes almamı sağlıyor. Artı bilgeliğimi daha rahat bir şekilde takip edip ona güvenip o vizyonların zaten manifest etmeye çalıştığını görüp direkt yaratımla birlikte akabiliyorum. Önceden onları durdurmaya çalışıyordum ya da ertelemeye çalışıyordum sürekli ya da yok ya bu vizyonu ben istemiyorum deyip kapatıyordum ve oraya bilgeliğimi kesinlikle dinlemeyip kendimi küçük tutuyordum. Korkuyordum yani daha çok vizyonlardan. Umarım bu video size yardımcı olmuştur.
Bu çarşamba 26 Kasım'da saat 6 ile 7.30 arasında bir manifestation ve 3 prensip workshop yapacağım. Eğer isterseniz kayıt linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. YouTube topluluk sekmesinde de bir post yayınladım. Orada da link var. Oradan da kayıt olabilirsiniz. Instagram hikayelerini de takip edebilirsiniz. Bir de e-posta bültenimize abone değilseniz eğer oraya da abone olun. Oraya da gönderiyor olacağım tekrardan linki. www.eforsuzyaşamkoçlukokulu.com. Buradan ücretsiz bir şekilde siteye üye olup e-posta listemize kayıt olabilirsiniz. E-kitabımı da indirebilirsiniz. Bu da size yardımcı olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah workshop'ta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.